Teyze.
Yaman, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hoş geldin. Birkaç ezik çürük işte ya. Gel otursana. Ayakta kalma. Otur.
Yaman kaza geçirdi dediler. Korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
İyi ki kaza geçirmişim o zaman.
Söyleme öyle, daha çok gençsin.
Vallahi başıma bir şey geldi diye bir korkanım oldu sonunda. Ne mutlu bana.
Allah korusun. Sen benim kardeşimin canından bir parçasın. Sana bir şey olursa benim de canım çok yanar.
İğne vaktimiz geldi. Son bir iğnemiz var.
Ben çıkayım. Bir şey ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Dışarıdayım.
Gelmeyeceksiniz sandım.
Ama geldim.
Yani burada böyle ayaküstü bir tuhaf oldu. Bir yere mi otursaydık acaba?
Hiç gerek yok. Fazla vaktini almayacağım zaten.
Benimle ne konuşacaksınız gerçekten merak ettim. Yani ben konuşmak için şirkete gelebilirdim.
Ama ben böylesini uygun gördüm.
Mesele önemli ama sadece ayaküstü konuşacak kadar, öyle mi? Enteresanmış. Buyurun, sizi dinliyorum. Ne sormak istiyorsunuz bana?
Şu otelin yeni ortağı. Adnan hep vekil ortakla görüşmüş. Gerçek sahibiyle hiç yüz yüze gelmemiş. Bu şahıs bana biraz şüpheli geldi. Adnan bu konuyla ilgili seninle bir şey paylaştı mı?
Bunun için buraya kadar zahmet etmenize gerek yoktu. Bir telefon açmanız yeterliydi. Ben şirketten ayrıldıktan sonra oldu o mevzular. Bir bilgim yok.
Adnan'la her zaman özel bir bağım vardı. Belki sana söylemiştir diye düşündüm.
Yani sizin karı koca bağınız benden daha güçlü ama gidip kendisine soramıyorsunuz. Enteresan. Adnan amca beni sever tabii. Ama öz evlatları kadar değil. Siz bu soruyu çocuklarınıza sordunuz mu?
Bazen insan öz evlatlarına bile bir şey söyleyemeyebiliyor. Dedim ya, Adnan'la aranızda hep özel bir bağ vardır.
Ne gibi bir bağ olduğunu düşünmüştünüz?
Vicdani bir bağ.
Seyis'ten dolayı o. Kimse emanet bir yetime sırlarını dökmez.
Ama emanet bir yetime şirketin genel müdürlüğünü verebiliyor. Hı? Neyse. Bu konu aramızda konuşulmamış farz edelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yaşadığımız her güzel anı ortak ettin. Gayrimeşru oğlum. Yıllarca sakladım benden. Her hain. Her hain oğlum. Seni sevdiğim güne de, seni gördüğüm güne de. Lanet olsun. Lanet olsun.
Müge hadi kızım.
Geç.
Müge! Ya senin sınavın yok mu? Anan da çarşıya gitti bak. Kızı aç bıraktın diye azarını işitmeyeyim. Hadi.
Ya baba niye bağırıyorsun? Geldim saçlarımı tarıyordum ya. Ha, böyle mi gitseydim?
Günaydın canım.
Günaydın aşkım. Bu sesler ne öyle?
Ne olacak abimle Müge'nin atışmaları, bizim evin halleri yani. Bak ne diyeceğim. Benim bugün tanemle duruşmam var. Ararsın ulaşamazsın merak etme, tamam mı?
Niye? Yani kaçta?
Yarımda.
Ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? Hayatım şaka mı yapıyorsun Allah aşkına? Ne demek ben de geleceğim adliyeye?
Evet. Ne var?
İyi tamam, o zaman ben sana da bir cübbe ayarlayayım. Beraber gireriz duruşmaya. <laughs> Ya vallahi komiksin ya. Emin misin?
Eminim Ferit. Nasıl olsa dinleyici olarak almıyorlar mahkemeye. Ben de gözlemci olarak geleceğim işte. Hem şu tanemi nasıl savunuyormuşsun kendi gözlerimle göreyim.
Değişiksin Ayşe, gerçekten değişiksin.
Ayşe ile mi konuşuyorsun oğlum?
Evet anne.
Söyle de konağa gelsin. Öğleden sonra gelinlik takı işleri var. Geç kalmasın.
Annem diyor ki, öğleden sonra konağa gelsin. Takı gelinlik işleriniz varmış. Geç kalmayacakmışsın. Emir büyük yerden, ona göre.
Ben konağa gelmesem olur mu?
Olmaz canım. Düğün dernek istersen, dört başı mamur Antakya gelini olacaksan bunun bedeli var.
Tamam, konağa geleceğim. Ama duruşma biter bitmez sen de gel, tamam mı? Öyle tanemle yemek yemeler falan yok, şimdiden söyleyeyim.
Tamam hayatım, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Neyse, hadi ben gidiyorum.
Annem, ben de geleyim mi seninle?
Yok oğlum, hiç gerek yok. Zaten anlaşmalı boşanıyoruz. Uzun sürmez.
Ya tamam, ne kadar sürecekse sürsün, orası önemli değil. İstersen Ferit, istersen ben. Hangimizi istersen.
Oğlum ben hallederim. Ama sormam bile benim için çok değerli, çok önemli. Sağ ol oğlum.
Peki.
Anne, bak, boşanma sürecinin ne kadar zor olduğunu, ağır olduğunu az da olsa biliyorum. Sen yalnız değilsin. Bunu sakın unutma, olur mu? Tek başına atlatmaya çalışma. Bizimle de paylaş lütfen. Biz buradayız, yanındayız senin.
İki insanın bir ömür boyu yolculuk diye bindiği gemi su almaya başladıysa artık hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok oğlum.
Doğru söylüyorsun. İnsan acıyla baş ediyor da hayal kırıklığıyla edemiyor. Aldatılmanın en zor yanı sevgiye olan inancını kaybetmek. Elin kolun kopmuş gibi hissediyorsun. Ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl hareket edeceğini, bir daha nasıl seveceğini bilemiyorsun. Ama sonra biri çıkıyor karşına. Aynı bana olduğu gibi sana bir kalbin olduğunu hatırlatıyor. Sevebileceğini hatırlatıyor. O kaybettiğin duyguyu sana kucak dolusu geri veriyor. O zaman anlıyorsun ki aldatan kendini aldatmış.
Öyle. Öyle.
Anne, babam er ya da geç anlayacak hatasını. Ama biz senin her zaman yanındayız. Verdiğin her kararda, her durumda sana saygımız sonsuz. Yanındayız. Tamam mı?
Oğlum.
Annem benim. Oğlum. Ağlama.
Tamam, hadi gidiyorum.
Kalp Yarası ATV'de.